Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere bugün yine bir kutu oyunuyla daha karşınızdayız.
Karşınızdayım.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi kutumuzun burası açık. Burada bir tane balonumuz var.
Bir tane.
Evet, bir tane balonumuz var. Bu görmüş olduğunuz çöp şişleri kolinin üzerinden batıracağız.
Anne şimdi batırmasam acaba?
Eğer balon patlarsa kaybediyoruz.
Evet.
Balonu patlatan kaybeder.
Kaç tur oynuyor?
3 tur oynayacağız. Balon patlayana kadar bakalım. İlk kim başlayacak?
Balonu patlatan oyundan çıkar, kalan iki kişi oynar.
Öyle mi?
Taş
Aa.
Tabii.
kazma.
Bir şey diyeceğim.
İki tur oluyor yani.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ama taş kaz makas yapacağız.
Tamam, hadi başlayalım o zaman.
Evet.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Hadi. 1, 2, 3 deyince normal başlıyoruz. Tamam mı? 1, 2, 3.
3.
Taş, kağıt, makas. Eslem sen çık. Sen en son yapıyorsun. Hadi gel ikimiz Cihangir. Taş, kağıt, makas. Aa, ilk defa yaptı ve kazandı. <laughs> İlk Cihangir başlıyor.
2 başlıyor.
Hazır mısın?
Ama ben buradan alacağım.
Nereden istiyorsan.
Ama sivri ucunu kullan. İlk başta bir de balonu patlatıyorum.
Çok heyecanlı.
Patlatmamaya çalışacaksın, tamam mı? Dikkat et.
Oraya mı yapacaksın gerçekten? Başka bir yer bulamadım mı? Ay.
Olmadı. Tamam, bu kadar. Yok yok, bu burada kalsın. Bu burada kalsın ki biz bir daha buraya
Evet, orada kalacak.
Ama pat diye ses çıkınca ben
yapmayalım. Aa.
Sonra Eslam.
Tamam.
Sonra Eslam.
Ben şöyle tutayım mı kolyeyi? Çünkü oynuyor yerinde.
Hı hı.
şuraya
Ay.
oh,
Ah,
Sıra Cihangir'de.
şükür.
Evet.
Ha, şeyi patlatmamamız gerekiyor değil mi?
tabii.
Ben az önce o yüzden patlatan kazanır gibi aklımda kaldı birden.
Patlatan kaybeder.
Sıra bende.
Ha, ben alıyorum şeyi. Ben şuraya patlatacağım. Bir dakika, sokulmuyor.
Hadi sıra sende Cihangir.
Yes.
Hayır, Eslam'dan sonra sana geçiyor ya.
Sana geçiyor, sen birincisin.
Babam kesin neyse söyleyeyim.
Cihangir ağzını yapma öyle. Kapat ağzını.
<laughs>
Çöp şiş gidecek. <laughs> Sıra bende.
Evet, şu an heyecanlı. Alan daralıyor arkadaşlar.
Ay bir an yaptım sandım.
Başka bir yere gidiyor çöp şişi.
Bilmiyorum, tamam dursun orada.
Ama yok değil mi burada?
Bilmiyorum, batır.
Batır.
Hayır, bu kadar batırılıyor.
<laughs> Hayır, o kadar batırılmıyor.
Tam sonuna kadar. Dik bir şekilde batır.
Kesin evet. Baba dik batırıyorum zaten. Ha.
Sıra
İlk batırıyorum şey oluyor.
Evet, al bakalım.
<laughs> Şöyle bir info vereyim size. Balon patladı.
Hangisi?
Gerçekten.
Evet, Eslem patlattı.
<laughs>
Yani sesli patlamadı ama.
Çünkü belli oldu orada.
Evet, balon patladı.
Nereden? İşte oradan arkadaşlar bakın.
Aynen. Balon patladı.
Bence oyundan çıkmasın.
Nasıl olacak?
Şu an Eslem biz Cihangir'e birer puan aldık. Eslem puan alamadı.
Tamam.
Ben böyle batırdım mı?
<laughs> Şimdi ikinci tura
Şimdi bunları çıkartıp
Arkadaşlar şimdi ikinci turumuza geçtik.
geçiyoruz.
Cihangir yine ilk sen başlıyorsun. Çünkü taş kağıt makasla da ilk önce sen başladın.
hadi başla bakalım Cihangir. Buradan alsana, daha kolay değil mi sana?
Tamam, o orada dursun oğlum.
Sıra bende mi?
Aferin.
Anne o kutuyu.
Evet, sıra sende.
Ay şunu.
Şu an masaya değdi.
Hı hı.
Allah'ım mesela. Top patladı mı?
Hayır.
E neden o zaman çöp şişi yamuk gidiyor?
Yamuk gitmiyor. Şu an masada.
Ucu böyle bak deyince yamuluyor çünkü. Al bakalım.
Bence topun ya bir önüne
Hı hı.
Ama ben mi?
bir arkasına saplamış
Evet, sıra sende.
Ben sıra
olabilirim.
Bilemiyorum.
bende.
Hadi bakalım.
Çok
Tamam.
Bak.
Masaya değdiği an bırakın.
Evet.
tam aşırı şey.
Pat.
Tamam.
Evet, bakalım.
Sıra Cihangir Eslem'de.
Sıra Eslem'de.
Bu küçük, bunu boş ver.
Kime denk gelecek?
Ha.
Hı. Al bakalım Cihangir, sıra sende.
Ay çok korkuyorum.
<laughs>
Ay, ay.
İşte ya, korkusuz ya kral.
Baba da.
Cihangir gibi batırırsanız patlar balon.
Bir şey oldu arkadaşlar. <laughs>
Bilemiyorum ne olduğunu.
Anne sok oraya.
Dur.
Yok, olmadı.
Sıra ben.
Hayır, ablam da. Sıra sende Cihangir.
Yok, aa. Ay nasıl oluyor?
<laughs> Evet Cihangir.
Çok oy.
Aferin. Tamam.
Tamam, ben de öyle yapayım.
Korktum birden hani öyle ben. Anne sıra bende değil mi? Ha doğru.
Ay.
Anne çöp oldu.
<laughs> Şuradaki banta denk geldi.
Evet.
Oo.
Hadi korkma. Oraya bandıracak artık. Anne sen yeni bir çöp şişi al ya. Oy.
Patladı.
Yes.
Bu turda puan alamadınız Fatma Hanım.
Evet.
Bakayım.
Bakalım.
Şimdi
Anne ben de bakayım.
İşte.
Şöyle, Eslem'in 1 puanı, Cihangir'in 2 puanı, senin 1 puanın var.
Şimdi
Çünkü diğer elde Cihangir'le sen puan almıştın. Eslem alamamıştı. Bu elde Eslem'le Cihangir puan aldı, sen alamadın.
evet.
Yani 2-1-1.
Eslem'le biz eşitiz.
Evet.
Cihangir ama önde gidiyor.
Şimdi bu son tur.
Evet. Yine son tur oldu belli olmaz ki.
Bakalım ne olacak? 2 kim? Yani illaki biri 2-2 berabere kalacak.
Ben bana.
2-2 berabere kalanlar bir tur daha oynayacak.
Evet. Bu turda biri elenecek.
Kim kalırsa. Bu turda biri elenecek.
O da
O da.
Şimdi 3.
neyse.
tura geçiyoruz.
O da. Anne şimdi üçüncü turumuza geçelim.
Şimdi bir saniye Cihangir.
Kaçıncı turuyuz?
Şimdi 3.
Üçüncü.
tur Cihangir kesin finalde.
O kesin finalde.
Şimdi bu turda peki bu turda kim birer puan, yani senle Eslem arasında kim bir puan alırsa Cihangir'le final.
Biz Eslem'le. Cihangir'le finalde oynuyoruz.
Ben seviyorum.
Hadi bakalım Cihangir. Korkusuz. Hadi bakalım.
Olur değil.
Aferin.
Hayır hayır. Patladı mı?
Hayır.
Şu an çok hırslı bir şey. Ben bunu çekelim.
Nasıl?
Balon kokusu geliyor.
Balon kokusu soru işareti.
Evet. Balon kokusu soru işareti.
Aha, dibine bağlı Cihangir. <laughs> Evet, annem.
Evet arkadaşlar, balonumuzu görüyorsunuz.
Hı.
Ay dur ben şuraya patlatacağım.
Hadi bakalım.
Şu an arkadaşlar balonu görüyor ama. Hani biz göremiyoruz ya. Sıra bende.
Kardeşinde.
Hayır anne.
Ha doğru, ablan da.
Ay ben şuraya patlatacağım.
Peki bu turda doğru.
<laughs>
Cihangir patlatırsa ikiniz birer puan alacaksınız. O nasıl olacak?
Ha. Ha doğru.
Büyük bir paradoksa girdik.
Oh. Sıra annemde.
Şu an kimse ne olacağını bilmiyor. <laughs>
Balon patladı mı?
Arkadaşlar balonu patlatma şey koymuş olduk.
<laughs>
Zaman.
Evet. Balonu koymayı unutmuş olabilir miyiz?
Çünkü burada
Cihangir batır oğlum.
Ben balonu görüyorum.
Bence artık balon bunların etkisi de bu tarafa kaçtı.
Bilemiyorum.
anne patlatacaklar.
<laughs>
Hadi bakalım Fatma Hanım.
Geçen de aynı buradaydı.
Yes!
Evet, puanı Cihangir ve Eslem aldı.
Yes!
Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Sağ olun, sağ olun.
Yes!
<laughs>
Seni uğurluyoruz.
Annem için bir alkış.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum.
Evet, alkış. Şimdi final turuna giriyoruz. Ama aslında şöyle oldu. Cihangir 3 puan oldu. Eslem 2 puan oldu.
Evet. Bu turda Eslem'in patlatması, Cihangir'in patlatması lazım.
Evet.
Yoksa yani şöyle. Yok, patlatılabilir.
Neyse, final turumuz olsun. Çok şey değil.
Evet.
Evet.
Final turuna geçiyoruz.
Heyecanlı bir şey.
Şimdi 3. turdayız.
4.
4. turdayız. Şimdi burada Eslem patlatırsa, pardon Cihangir patlatırsa Eslem'le Cihangir'in puanları eşit olacak. Playoff gibi bir şey oynanacak. Yani oradan kazanan şampiyon olacak.
Yani baba bir şey diyeceğim. Diyelim ikimiz de patlatamadık.
Burada
İlla birimiz.
İlla ki patlatacaksınız, illa patlatırsınız.
Eslem patlatırsa da Cihangir otomatikman kazanıyor.
Evet.
Hadi başlayalım.
Evet. İlk Cihangir yapsın. Çünkü taş kağıt makas değil, ilk önce Cihangir şey yapsın. Direkten patlatıyor.
Hadi inşallah.
Allah.
Patladı mı?
Oha, ilkinde patlattın Cihangir.
<laughs>
İşte balon burada.
O da seviniyor. <laughs>
Aslında sevinmemen lazım. Ablanla puanların eşit oldu.
Patlatan kaybediyor çünkü bu oyunda.
Evet, patlatan kaybeder. Tamam, puanlar eşitlendi.
Yani 3-3.
Şimdi her şey bu tura kaldı.
3-3. Şimdi her şey bu tura kaldı. Bu turda balonu kim patlatırsa elenir. Şimdi başlıyoruz. Şampiyonluk maçına hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Başlayalım.
Ben kazanacağım. Artık şampiyonluk turundayız. Yani çok heyecanlı bir tur yani.
Evet, ben bakmasın.
Son tur olduğu için. Evet, şimdi başlayacağız. Sen başlıyorsun.
Evet, başla bakalım Cihangir.
Neyse.
Allah.
Ay bismillah, korktum biliyor musun?
Tamam.
Ay tamam.
Balonu patlatan kaybeder.
Diğeri kazanır. O kadar uçlar neden patladı?
Kendince bir strateji geliştirdi demek ki.
Ben de patlatayım. Ne oldu ya?
Ben.
Ay bismillah.
<laughs>
Anne ne oldu?
Bir şey yok ya. Dişim.
Ve balon patladı.
Ve Cihangir kazandı.
Şampiyon Cihangir, kutluyoruz. Şampiyonlar Ligi müziğiyle. Evet Eslemcim, ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Neden?
İşte. Ben masanın altına girip geliyorum.
<laughs> Oyunu sen kazandın. Tebrik ederim.
Arkadaşlar şöyle bakın gördüğünüz gibi şöyle şişmanlık.
Eslem, sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Saklanıyor musun?
Şampiyon Cihangir. Balonu bırakalım Cihangir. Şampiyonsun. Şampiyon hareketi yap. <laughs> Şampiyon hareketi böyle. Evet, tebrikler.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kazanan kardeşim, annem de çok erken. Yani, evet yani kardeşimle son tura kaldım.
Adaya erken veda ettim.
Yani kardeşim kazandım. O yüzden çok şey öğrendim. Ne derim ona?
Geçen videoda neydin? Çok kırgınım. <laughs> Çok kırgınım demiştim.
Yani
Sen kazandın, tebrik ederim.
Şampiyon.
Şampiyon.
Elim havada kaldı.
ama yani annem de çok erken adaya veda etmiş oldu.
Olsun artık, ne yapalım.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı
Like atmayı unutmayın.
Ve yorum yapmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.